Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubu sadis ve selâsûn fi beyan enne şeri'ate mütekeffiletun bi cemî'i sa'adâti diniyyeti ve dünyeviyeti ve tarikate vel hakikate hadimetâni lişşeri'ati ve mâ yunasibu zâlik ilel hac Muhammed el-Lahori. Birinci ciltten otuz altıncı mektup. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubunda şeriatın dini ve dünyevi tüm saadetleri tekeffül ettiğini, yani hepsine kefil olduğunu beyan ediyor. Ayrıca tarikat ve hakikatın, yani nihayetinde varılan hakikat, hadimetan ili şeriatı diyor. Bu önemli bir ifadedir. Şeriatın hizmetçisidir. Tarikat ve nihayetinde varılan hakikat, şeriatın hizmetçisidir. Yani asıl olan şeriattır demek bu. Dolayısıyla bir insanın hayatına şeriat ahkamı hakim olmadan o kişinin tarikatta yükselmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü tarikat zaten şeriatı bir hakkın yaşamak içindir. Sen şeriata aykırı hareketlerde bulunarak tarikatta yükseleceğini, ilerleyeceğini zannetmemelisin. Bunun için hep söylüyorum. Yine söylemekten üşenmeyeceğim, söyleyeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Efşü selame beynekum tehabbu" buyuruyor. Aranızda selamı yayın ki birbirinizi sevesiniz buyuruyor. Yani gördüğün kardeşine, Müslüman kardeşine selam verecek olursan bu şeriattır. Ve bunu sen yapmıyor da kendini tasavvufta, tarikatta, hakikatta bir yerde görüyorsan bu şeytanın seni aldatmasından başka bir şey değildir. Müslüman kardeşine selam vermemek ne demek Allah aşkına? İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu et-tarikatu vel hakikatu hadimetan li şeriatı diyor. Tarikat nihayetinde varılan hakikat, şeriatın hizmetçisi diyor. Sen asıl olan şeriatı yaşamazken tarikatta makamlar elde edeceğini zannediyorsun. Öyle mi? Öyle bir şey olmaz.
Nitekim biraz sonra İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bunlara fevhamun ve hayalatun ifadesini kullanacak. Bunlar vehimler ve hayallerden öte şeyler değil. Şeriat yaşanmadan tarikatta kişinin merhale kat etmesi söz konusu olamaz. Mümkün değildir bu. Hakikaten Allah Subhanahu ve iyyakum ve İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubu Hac Muhammed el-Lahori'ye göndermiştir. Onu da söylemiş olalım. Hakikaten Allah Subhanahu ve iyyakum bi hakikati şeriatil Mustafaviyyeti ala sahibiha salatu vesselamu ve tahiyye. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala bizleri ve sizleri şeriat-ı Mustafaviyye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilen o şeriatın hakikatiyle hakikatlendirsin. Amin. Hepimizi o hakikatlerle, hakikatle Rabbim hakikatlendirsin. Ve o şeriatın sahibine salat, selam ve tahiyye olsun. Şeriat-ı Mustafaviyye diyoruz. Ve yerhamullahu abden kâle amina. Amin diyen kula da Allah Teala merhamet eylesin. Amin diyoruz biz bu duaya. Ya'lem. Enne li şeriatı selâsete eczain. Şeriatın üç yüzü var. El ilme vel amele vel ihlas. İlim, amel, ihlas. Ve mâ lem yetehakkak kullun min hâzihil eczâ'is selâseti. Bu üç yüzden her biri tahakkuk etmedikçe, gerçekleşmedikçe la tetehakkaku şeriat. Şeriat gerçekleşmiş olmaz. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'dan ben bu mektup aslında benim İsmailağa'ya ilk geldiğimde akşam namazından sonra hatm-ı şerif yaptırdı Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu. Sonra mektubattan bir mektup okunsun dedi. Bir kardeşimiz bu mektubu okumaya başladı. O okuyor, Efendi Hazretleri mana veriyor, geniş manalar veriyor. Şimdi buraya gelince mesele, وَمَا لَمْ يَتَحَقَّ كُلُّ مِنْ هَذِهِ الْاَجْزَاءِ الثَّلَاثَةِ لَا تَتَحَقَّقُ الشَّرِيعَةُ. Bu üç yüz ilim, amel, ihlas gerçekleşmedikçe, tahakkuk etmedikçe şeriatın hakikati kişide tahakkuk etmez. Burası okununca Efendi Hazretleri bir misal verdi hemen. O misal de bizim köydeki durumdan misal idi. Bizim köyde, ben Efendi Hazretleri'nin köyündenim malumunuz. Eski evlerde ateş evin içinde yakılırdı. Çok yüksekti çatı kısmı. Evin içinde yakılır. Yani ateşin oraya e, hani zarar verecek şekilde gitmesi söz konusu değil.
Ve o ateşin üzerine sacayak konurdu. Efendi Hazretleri bunu anlattı orada. Üç ayağı var. Üstü yuvarlak demir, altında da üç ayak var. Sacayak derler ona. Onu ateşin üzerine koyarlar. Ne pişirilmesi, üzerinde ısıtılması gerekiyorsa orada ısıtılır. Böyleydi. Şimdi dedi ki Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu, o sac ayağın üç ayağından biri olmayacak olsa ne yemek pişirebilirler? Çok affedersiniz, hayvanın yalakları da onun üzerinde ısıtılırdı. Ne onu ısıtabilirler. Hiçbir şey yapamazlar. Devrilir çünkü. Zarar olur hatta. İşte derdi. Şeriat-ı garra da bu üç yüzden ibaret. İlim, amel, ihlas. Bunlardan biri eksik olursa eğik kalır insan, yan kalır insan derdi Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu. Ve meta tahakkakat eşşeriatü. Ha bu üçü tahakkuk etti. İlim, amel, ihlas, şeriat tahakkuk edince, gerçekleşince fakat tahakkaka rudal hakkı subhanehu. Allahu Ekber. doksan sıfatlardan münezzeh. Kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala'nın rızası tahakkuk eder. Allah'ın kulundan razı olması tahakkuk eder. Muazzam bir hadisedir Allah Teala'nın kulundan razı olması. Defalarca söyledik bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rıdvanu minallahi ekber. Allah'tan en ufak bir rıza her şeyden büyüktür ya. Ne demek ya? Tüm kainatı yoktan var eden, bizi dünyaya getirttiren, dünyada varlığımızı devam ettirmek için gereken ne varsa hepsini bize sağlayan kim? Allah Celle Celaluhu. İşte o Allah senden razı. Bu ne muazzam bir hadisedir. İşte onun için diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. İlim, amel, ihlas, bu üçü tahakkuk edecek ki Allah'ın senden razı olması tahakkuk etsin, gerçekleşsin. Ellezî huve fevka cemî'i saadâti dünyeviyeti vel uhraviyeti, ki Allah'ın bir kuldan razı olması dünya ve ahiret saadetlerinin hepsinin, bütününün, toplamının üstündedir. Allah'ın rızasından daha büyük bir şey olamaz. Allah bir kuldan razı oldu mu, Allah Teala kul o kul için en muazzam şey tahakkuk etmiş, gerçekleşmiş demektir. Nitekim ayet-i kerimeyi burada da söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rıdvanu minallahi ekber. Allah'tan en ufak bir rıza her şeyden büyüktür. Rabbim hepimizden razı olsun. Onu kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapmayı bizlere nasip eylesin. Şu dünya hayatını onun rızasına uygun olan işleri yapmakla geçirmemizi hepimize nasip eylesin. Çok önemli. Onun için varız dünyada. Başka bir şey için dünyada yokuz. Sadece Allah'ın rızasını kazanmak için varız dünyada.
Fekânet şeriatü mütekeffileten bi cemî'i saadâti dünyeviyet vel uhraviyet. Şu halde şeriat-ı garra dünyayla ahiretle ilgili tüm saadetlerin neşidir? Mütekeffili, kefili olup üzerine alanıdır. Dolayısıyla sen şeriatı yaşadığın zaman da dünya saadetine de erersin, ahirette de ahiret saadetine erersin. Yeter ki sen şeriat-ı garrayı dünyada hakkıyla yaşa. Onu yaşamak için tüm mücadeleni ver. Hayatını o mücadele üzerine kur. Senin çünkü hepimizin dünyadaki tek bir varlık gayesi var. Allah'ın rızasını kazanmak. O da ancak Efendimiz sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem'in getirmiş olduğu şeriatı yaşamak, hayatımıza uygulamakla mümkün. Başka türlü mümkün değil. Velem yapka matlabın, bak hiçbir istek kalmadı. Yaka fihi el ihtiyacu ila mavara şeriat. Şeriatın ötesinde ihtiyaç duyulacak hiçbir matlap, yani istek, talep edilecek şey kalmadı. Kalmamalı. Bir Müslümanın hayatında tüm istekleri şeriat-ı garranın ahkamını yaşamak olmalı. Çünkü oradadır Allah'ın rızası. Onun dışında bir şey de değil ha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mekke'de neler teklif ettiler? Neler neler dünyalık olarak yani. Reis mi olmak istersin? Ol. Başımız olmak istersen ol. Tüm mallar senin olsun. Hatta hatunlardan da istediğin, istediğini al. Neler teklif ettiler. Ama ne için? Davasını terk etmesi için, Allah muhafaza. Peygamber davasını terk eder mi ya? Birini kabul etmedi tabii ki. Onun için bize şeriatın ötesinde olan hiçbir şey lazım değil. Bize lazım olan şeriatın ahkamıdır. Onun dışındaki şeyler bizi bağlayıcı olmamalı. Ve tarikatu vel hakikatu elletani imtazet bihime sofiyyetu. Sofilerin kendisiyle ayrıldığı, seçkinlik kazandığı tarikat ve hakikat hadimetani li şeriatı fi tekmili cüz'i salisi. Şeriata hadimdir, hizmetçisidir. Hangi noktada? Şeriatın üçüncü cüz'ünü kemale erdirme, tamamlama noktasında. Üç cüz demiştik ya şeriat, ilim, amel, ihlas. Onlardan üçüncü cüz hangisi? İhlas. İşte o ihlas cüzünü tamamlama noktasında şeriatın hadimidir. Ne? Tarikat ve hakikat. Ellezî huvel ihlas, ki o ihlastır. Fel maksudu min tahsili kullin minhuma. Bu iki, bunlardan her birini tahsil etmekten maksat nedir? Tekmilü şeriatı. Yani bizim e, tarikat ve hakikat bu ikisini e, kemale erdirme, estağfurullah, bu ikisini elde etme, etmekten maksat ne? Tekmilü şeriatı ya. Şeriatı kemale erdirme, şeriatı tam yaşamadır. Hakkıyla yaşamaktır. La emrun ahir ve la şeriat. Şeriatın ötesinde herhangi bir iş değildir. Ha, bu ne kadar önemli bir ifadedir yahu. Nasıl?
Adam tarikata girdiği zaman da veya tasavvuf yoluna girdiği zaman da ne zanneder? Bana çok değişik şeyler şunlar. Ya yok be kardeşim. Sen şeriatı hakkıyla yaşama yoluna girdin ya. Şeriatın ötesinde sana herhangi bir şey verilecek değildir. Çünkü asıl olan şeriattır. Onu hakkıyla yaşamak için bu yola girdin. Şeytan seni sürekli ihva ediyor. Yani sana yanlış yanlış şeylerle yönlendiriyor. Tarikat ve hakikata girmekle o şeylere yönlenmemek için gayret sarf ediyorsun. Ve sadece Rabbim diyorsun ya. Ve sadece Allah'ın rızası diyorsun. Tarikat ve hakikat şeriatı yaşamak içindir. Vel ahval vel mevacid vel ulum vel maarif. Haller, zahir haller. Mevacid, iç dünyanda olan bir takım şeyler, ulum bir takım bilgiler, bir takım marifetler. Bu seyri sülük esnasında kişide bunlar olur. Haller, vecitler ve ulum, maarif bunlar olur. Bunlar var ya. Elleti tahsulü li sofiyeti fi esnai tarik. Yol esnasında, yani seyri sülük esnasında sofi için hasıl olan bu gibi şeyler leyset minel mekasidi. Bunlar maksat değiller ha. Bunlara maksattır diyerek takılma. Hani buradan İstanbul'dan özel arabanla çıktın, Ankara'ya gidiyorsun. Giderken bir yerde baktın çok güzel bir şey var, durdun. Orada bir zaman geçirdin. Biraz daha gittin, gene öyle bir güzel şey takıldı gözüne, kalbine, gönlüne neyse. Orada da orada bekle bekle, oradan bir başka yer öyle. Sen Ankara'ya dört saatte gidecek yerde on iki saatte gittin. Bak, vuslatı geciktirdin. Yani yolda olan, işte burada söylemiş olduğu İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun bir takım haller, vecitler, ulum, maarif, bunlar matlup değil, maksat değil. Maksat senin vuslatındır Mevla'ya. Bunlar onu geciktirir. Ha, takılıp kalma bunlara demek istiyor. Bel hiye evhamun ve hayalatun. Allahu Ekber. Bilakis onlar var ya, yolda olan o şeyler vehimlerdir, hayallerdir, seni engelleyen, en azından geciktiren bir vehim var, bir ilham var. Bu ikisi arasında ayırmış olalım. İlham Allah'tan gelir. Orada şeytanın müdahalesi olmaz. Ama vehim şeytandan gelir. Onun için orada yanlış yapmak çokça olabilir. Turabba biha atfalut tarikati. Tarikat çocukları bununla terbiye edilir. Dolayısıyla feyenbagi en yücavize cemi'a zalik. Bunların hepsini aşıp geçmek lazım. Ve en yasıl ila makamir rıza. Rıza makamına ulaşmak lazım. Ellezî huve nihayetu makamati sülûk vel cezbe. Nedir o? Makamı rıza. Ellezî huve nihayetu makamati sülûki. Sülûk, seyri sülûk. Cezbe. Bir de cezbe var. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu seyri sülûkü, seyir yola girmek. Sülük de vuslata doğru ilerlemek. Seyir yola girmek, sülük vuslata doğru ilerlemek. Cezbe, cezbe Allah'ın kulunu kendisine manen çekmesidir.
İşte onun için diyor ki bunların nihayetidir. Rıza makamı. Rıza makamı son makamdır. Ha, Allah'ın kuldan razı olma makamı var ya, kulun sadece Allah'ın rızasına talip olma makamı var ya, muazzam bir şeydir. Bu mukarrabun kulların e, şeyidir, özelliğidir. Söyledikleri de mukarrabun kullar cenneti, cennette nimetler var diye istemezler. Ya Allah'ın rızası orada diye orayı isterler. Cehennemi, cehennemden kaçmaları, cehennemde Allah'ın azabı var diye değildir. Ya cehennemde Allah'ın gazabı var. Ondan dolayı ondan kaçınırlar. Çünkü o konuma gelen, Allah'ın rızasını elde etmiş olan mukarrabin kullar nezdinde Allah'tan gelecek olan nimet de, Allah'tan gelecek olan azap da eşit konumdadır. Onların düşündükleri sadece Allah'ın rızasıdır. Feynel maksude min tayyi menazili tarikati vel hakikati. Tarikat ve hakikat menzillerini, mertebelerini aşıp geçmekten maksat leyse huve şey'en gayre tahsilil ihlası. İhlası elde etmekten başka bir şey değil. O ihlas ki el müstelzimu li husuli makamı rıza, rıza makamının gerçekleşmesini gerektiren. Ve yusalu ila devletil ihlas. Böylece ihlas devletine, yani ihlas nimetine ulaşılır. Ve makamı rıza, rıza makamına. Vahidun min ulufi. Binlerden bir kişi. Bu makam öyle herkese nasip olacak bir makam değil. Mukarrabun kullardan olmak herkesin nasibi olan bir makam değil. Allah'ın rızası için her şeyi yapmak, rıza makamına ulaşmak her yiğidin harcı değil. Binlerden bir kişiye nasip olur bu. Badel uburi bihi. Geçirildikten sonra. Neden? Mine tecelliyati selaseti. Üç tecelliden. Nedir üç te- tecelli? Ef'al, sıfat, zat tecelliler. Bunlardan geçecek adam. Bunlardan geçmek öyle kolay işler değil ha. Ve müşahadatil arifin, ariflerin müşahedelerinden. Ve yusal ila devletil ihlas ve makamı rıza. Ha, estağfurullah, orayı okumuştum. Vel kasirune, eksik kişiler. Humullezine yauddûnel ahvale vel mevacide minel makasidi. Allah Allah. Hani seyircilik esnasında bir takım haller ve citler olur demiştik ya, onları maksat sayarlar. Ve yazunnûnel müşahedati ve tecelliyati minel metalibi. Oradaki müşahedeleri, seyircilik esnasındaki müşahedeleri ve tecellileri matlaplar zannederler. İstekler onlar, ulaşılması gereken onlar zannederler. Fela cerame yebkavne fi hapsil vehmi vel hayal. Hiç şüphe yok ki bu adamlar vehim ve hayal hapsinde kalırlar. Ve yahrumune kemalati şeriatı bihazel i'tikal. Bu hapsolma sebebiyle de şeriatın kemalatından mahrum olurlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Kebura alel müşrikine ma ted'uhum ileyhi. Allah Teala'nın ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağırdığı şey müşriklere çok ağır geldi. Allahu yectebi ileyhi men yaşa. Allah dilediğini oraya ne yapar? Çeker. Seçer oraya. Ve yehdi ileyhi men yunib. Yönelen kişileri de iletir buna. Onun için kendimiz, yani bulunduğumuz konum itibarıyla, yaşadığımız hayat itibarıyla Rabbimize hamd edelim, şükredelim. Bizlere şeriatı kılı kırk yararcasına yaşayan bir insanın gözetiminde tuttu yıllarca. Elhamdülillah. Ne kadar hamd etsek azdır. Ne kadar şükretsek azdır Rabbimize. Naam. İnne husule makamil ihlas. Şüphesiz ihlas makamının gerçekleşmesi vel vusule ila mertebete rıza. Allah'ın rızası mertebesine vas, vasıl olmak, ulaşmak menutun bağlanmıştır. Neye? Bi tayyi hadihil ahvali vel mevacidi. O yol esnasında, seyri sülük esnasında bir takım haller ve cidler, iç buluşlar var ya, onlar geçip aşıp geçeceksin, takılmayacaksın onlara. Ve merbutun ve bağlanmıştır. Bi tahakkuki hadihil ulumi vel maarifi. Tamam, o bilgiler, o marifetler e, onların gerçekleşmesine bağlanmıştır. Fetekûne hadihil eşyâ'u. Dolayısıyla bu şeyler olur. Ne olur? Muaddatin lil matlub. Matlub için teçhizat konumunda bunlar ya. Onun için hazırlanmış bunlar. Yani senin hedefin, matlubun rıza, Allah'ın rızasıdır. Onun için bunlar hazırlanmış. Geç, takılıp kalma. Kalırsan asıl maksada ulaşma noktasında zafiyet yaşarsın, Allah muhafaza. Ve mukaddimatun lil maksudi. Bak, maksudun mukaddimeleri, öncülleridir. Ve hakikatu hazel mana. Bu mananın hakikati ittadahat lil fakir. Bu fakire diyor İmam-ı Rabbani Kuddise kendisine diyor. Ne oldu? İttadahat açıldı. Badel iştigali bihaze tarika aşre sinin. Bu yolla on sene meşgul olduktan sonra bu makamlar bana külliyen açıldı. Kolay değil bu işler ya. Kolay değil. Bir tamam, bütünüyle. Bi bereketi Habibillahi aleyhi ve aleyhi salatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bereketiyle. Rencela açığa çıktı şahidi şeriat. Şeriatın şahidi açığa çıktı. Yani ben şeriatı hakkıyla anladım o zaman diyor. Ya. Kema yenbagi, gerektiği gibi. Ve fîmâ kablu, ondan önce ve illem yekun li taallukun bil ahval vel mevacid. Tamam, benim hallere ve citlere bir taallukum, ilgi alakam yoktu. Ve lem yekun fi nazarihi matlabun gayre tahakkuki bi hakikati şeriatı. Şeriatın hakikatinin gerçekleşmesinden başka nazarımda hiçbir matlap olmamıştı.
Velakin zaharat hakikatul emri, fakat işin hakikati zuhur etti. Ba'de aşaratin kamile. Tam on yıldan sonra. Zuhuren beyinen, açık bir zuhurla. Velhamdülillahi ala zalike hamden ketira. Tayyiben mübareken fihi mübareken aleyhi. Allah'a hamdü senalar olsun. Allah'ıma hamdü senalar olsun diyor. Ya kolay değil bu işler. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu gibi biri on yıl diyorsa biz ne yapacağız ya? Allah bize en büyük ikram olarak kimi verdi? Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'yu verdi. Onun elinden tutarsak ve onun yolundan bu işi devam ettirirsek Allah'ın izniyle uzak olanlar yakın olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.